Herkese merhaba arkadaşlar, merhabalar arkadaşlar. Dün gece saat tam 4'ü 28 geçe bana M416'nın buz diyarı şekli geldi arkadaşlar. Da bir seviye ama seviye atladım. Arkadaşlar bir maç mı atsak klasik Erangel'da Eren ne açsam klasik Eren oyunu. Yanımda kimse yok arkadaşlar. Bir tane insan dışı birisi var. <laughs> Dün istersen tokat atacağım Efe. Wow. Gel buraya. Sen buraya gel, sen ben sen tak ağzını tutarım. Tuttum. Gel buraya. Gel buraya gel. Nasıl asker? Allah. Senin yüzünden Efe. Evet arkadaşlar. Tümünü kapatalım.
Benim tabletteki hesabım silindi mi?
Evet efendim. Artık senin bir hesabın yok.
Kıyafetini değiştir Hakan ya. Arkadaşlar şu an Hakan'da şiddet yok.
O uçağın sahibi bile Barış vermiş. Wow, Barış ver. Kalk Barış uçağın sahibi.
Barbaramadı kim ki?
MSK'ymiş Barış vermiş. Herkese merhaba.
Nereye atladın?
Rozhok.
Ölmeye mi?
Evet, ölmeye. Ölmekten korksaydık uçağa binmezdik. Oo! Neden bilmiyorsun? Oo! Şimdi Efe dayak yiyecek.
Televizyonka gelmedi. Bak kapı çık sana.
Efe pert
Bir güzel erkekliğini göster.
Evet, erkekliğini göster.
Canım. Erkekliği ne zaman? Tamam mı?
Erkekliğim Rozhok. Rozhok o Rezok değil.
Oraya tamam mı?
Aferin.
Hücum.
Hücum. Yürü git.
Sen niye Bakın.
Çok üzgünüm lan.
Aferin.
Ben de yapamam.
Korkarım ve 4'te 1'lere karşı hayatta korkmam. O yüzden ölüme <laughs> gidiyorum.
Hakikaten dörtlük değil mi ya karşına? Niye tek bildirimini de açmadın?
Niye?
Bildirimini açtın.
Ayıptım.
Sen ölmeyi.
Evet, 4'e 1. Delikanlı adam ölmeyi de bilir. Adam inmiyor lan buraya. Efe. Kimse inmedi.
Herkes Pochinki'de seni öldürmeli.
Abi Rozhok burası, uçak buradan geçiyor. Niye kimse inmiyor abi? Abi.
Şimdi adam kaynayacak sus lan.
Kimse yok. Allah'ım Rozhok bomboş kaldı ya. Abi niye oyun bu kadar kasıyor? Allah kahretsin. Vay, Rozhok tepesinde.
Hakan burada da ölmeyecek.
Adam var. Adam geldi. Adam geldi.
Ne öldürdü seni?
M416.
Ne öldürdün ya?
Ya yemin ediyorum.
Adam üst katına gitti senin.
Vallahi var ya. Ya abi oyun niye kastı arkadaşlar?
Niye lan kötü?
Yapacağız bir şey yok. Tam burası kapatıldı. Evet arkadaşlar. Sen ben de kitlemesi, ben dokunmadım. Kitlemedik.
Sus. Ne yapıyorsun? Video çekiyor.
Ha kilitli değil, kilitli değil.
Video çekiyor. Video.
Sen kilitledin mi?
Hayır.
Sen de kilitli değil kafası. Allah'ım yarabbim ya niye bu kadar?
Tekli aç abi ya. Arkadaşlar Hakan tekli açmıyor.
Royal Pass'ım 18 oldu. Royal Pass. Evet arkadaşlar, kendime gibi 4'e 1 açmaya devam.
Yakında Hakan.
Kendime çok güveniyorum.
Hakan yakında şey olacak arkadaşlar. Gümüş. Sonra Hakan gümüşten düşür.
Abi M4'ü bu seti Barış Murat'a bile yok. Ne konuşuyorsun?
Hakan ya arkadaşlar Başbura'da var değil mi?
Hayır yok.
Var.
Yok. <laughs> Var olsa kullanırdı kafasız.
Var.
Bir tek maskarası var. Bir de iki tane daha var ama onları kullanmıyorum.
Başburanın kaç tane bütün silahlar şekilde mi?
Evet hepsi.
SKS hariç.
SKS hariç.
Bir de Hakan sen de SKS çıkmış Başbura'da olmuyor.
Vallahi AKM çıkacak. Barış Murat'ta olmayan.
Başbura'da var da ben. S12K var mı Başbura'da?
Evet var.
Pompalı bile olmuyor.
Siz devam edin.
Siz devam edin. Ben araç var mı bakacağım.
Ben aşağı bakacağım. Arkadaşlar bu Efe yandaki kafasının yüzünden bu Esmer sesini kaçırdım. Tam 39 tane vardı bende. Kafası gitti, bir şey açtı bana. Beynini kırdım.
Bırak kolumu bırak. Kolumu bırak, poçik atlıyorum.
Ne? Hakan bir erkekliğini gösteriyor.
Evet.
Ölüm erkekliğini.
Poçik ye. Hayır.
Bu çok iyi.
Buraya gideceğim.
Oraya gidemezsin.
Buraya falso vereceğim.
Bak oraya kadar bir saniye daha bakıyorum.
Prison'a gideceğim abi.
Ölme.
Çok adam olacak ama ölmeye gideceğim abi.
Sen Putin kadar fazla değil mi?
Şimdi göreceksin. Prison. Şimdi izle. Geliyor. Prison.
Geliyor.
Burada Barış oynadık.
Gidelim.
Barış işaretçi buldu. Şey çıktı.
Biliyorum.
Arkadaşlar M249 iyi değil.
Ben çok sevdim.
Oğlum senin gibi noba normal.
Araba. Allah, adamı gördün mü?
Senin gibi oynamayı bilmeyen noba normal M249. Oynamayı bilmiyorsun normal yani senin için.
Bir kişi mi ya?
Allah daha düşme. Aa, benim olduğum evin de adam. Benim o ben bunun kafayı yedim. Yedi kafayı. Tabanca buldu ya. 4 2. Bir M4'ümüzü alırım artık. Abi birisine geldik. Silahsız mı oynayacağız oyunu? Bak ya neler veriyor. Ay gereksiz şeyler veriyor ki. Hapı yedik. Evet şu an hapı yediğimizi size göstermek için Prison'a indim. Gördüm adam, bak gördün mü bak.
P95'ten öldürür.
Evet dikkat.
Bot değilse öldürür.
Ben ne bot, adamda bot kıyafetim var. Şimdi bunu bana niye çıktı? M16 4.
Uzi.
4 x takmışım. Bu ne be? 4 x takmışım.
Adamı gördün. Adam nerede?
Oğlum da bilmiyorum. Adam nerede?
Evi, gri evin içinde mi?
Mavi evin içinde bence.
Evet. Kapı. Git içeri.
M6 ile mi gideyim Efe?
Uzi'yi al eline.
Aldım. Ölürsem arkadaşlar, ölürsem hemen bana sıkıyor bir şey sıktı. Kafana. Ya nerede bu adam? Aa, adam orada ya. Aa, tamam.
Allah.
Allah. Ya bak ya.
Botun silahlar seni verdi. AKM.
Geldi. Allah. Allah ya nasıl ya nasıl? Ay ben böyle oyunun. Yeter.
Arkadaşlar çok mutlu oldu. Arkadaşlar kalkını oldu. Var öldü. Tamam. Hayır. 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 Hayır.
Telefonu. Arkadaşlar ölmek bahane değil. Öldürmek bahane. Ve ben Efe'yi az sonra bahanesiz öldüreceğim. Arkadaşlar en iyisi biz arena ambarda oynayalım. Şu an Efe'yi ağzıyla burnunu <laughs> kırıyorum. Evet arkadaşlar.
Abi tek tek atsana. Tek tek başka oyna. Sen birinci ol öyle.
Yok ambar oyuncu.
Ağır silah oyna. Erkek sen ağır silah oyna.
Efe Arda tek tek yok. Ağlıyor mu? Gülüyor mu? Oğlum ben al. Ben yapacağım. Arkadaşlar Efe yastığını onu ister misiniz? Bakın abi şimdi. Bak.
Lan Suarez.
Bak lan. Çekil Efe. Hadi Efe. Efe benim gözüm. Yine gözcüsü.
Ayağım koyuyor.
Efe çekil bak vallahi şimdi. Senin ayağını ben kanatacağım.
Ayağım kanıyor.
AKM verdi ya.
Team match, let's go.
Arkadaşlar favori M762 ve M762'ye de oluyor takımına.
The blue team has scored for the first time!
Yeşil tamam. Annem. M762 ama bak adam herkes öldürüyor ha.
Target down.
Dur dur dur.
Arkadaşlar.
Sen dur, seni de M4'ü bu spreyi atacağım. Ben de. Dur geliyorum.
Nice shot.
Abi M462.
Expired.
Onun cenneti be.
Ne? Arkadaşlar oyun kastığı için hiçbir şey göremiyorum, işte siz görüyorsunuz. Oyunda hafif kasmalar var. O da sebebi diğer oyunları indirdim ve de şu an internette hafif de uzak olduğum için arkadaşlar o yüzden internette uzak olmak zorundayım.
Target down.
Sen orada kaçma. Sen de bu arada. Sen Allah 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 adam var. Ben ölürsem var ya. Nasıl ölmedi be?
Nice shot.
Gördün mü arkadaşlar, bakın geç ölüyor adamların hepsi. Geç ölüyor. Gördünüz mü?
Dead. Reloading.
Arkadaşlar benim M762 kimse yok. Ya sıkma. Arkadaşlar adamın M762'leri hepsi bana değiyor. Benim attığım M762'nin bir tanesi adam. Allah. Ya anne tavuk.
I need a weapon.
Bekliyorum. Benim silahlarım nerede be?
I need a weapon.
Arkadaşlar benim silahlarım yok.
Öldü de şey yaptı.
Abi niye böyle bug yani? Bu oyunun bu bug ne? 2'ye 4 oynuyoruz ha. Biz ikimiz rakipler sen de.
Enemy down.
Sen de ikisin, anne tavuk sen de ikisin yani.
Kill.
Ben buradan abi arkadan geliyorum. Ya ölme ölme Allah'ına ölme, niye niye niye? Kesin öldüm abi bak. Oha! 2, 2.
Dead. Cover me.
The blue team is in the lead.
Biraz da bu setine girelim değil mi arkadaşlar? Aynen. Hop. Ben bunları tamam. Hop. Arkadaşlar bunlar da iki kişi. Bakın şimdi ne yapacaklar. Buradan geliyorlar. Sen bir.
Target down.
Bu ne diyor lan bunlar?
No mercy! Reloading!
Gördün mü ne oldu?
Adam orada duruyor.
Adam orada durmuş. Allah. Ağzımın içine kadar bomba geldi. Bunlar bak buraya gelecek ya. Gelsene adam orada. Kaçtı herhalde ha. Orada adamı gördüm. Allah.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oo! Cana bak. Arkadaşlar ölmemek benim için. Hadi bakayım ikiniz de canım.
Hadi gidelim.
GG's.
Emipor.
Adam gördüm. Bak orada bekliyor. Çıkmıyor da. Ne istiyor biliyor musun? Sen de beni 62 istiyorsun, seni ben tutuyor duydum, yeter artık.
Killing spree for the blue team!
Yeter artık, bir daha bana bakma, öyle öyle bakarsan ölürsün. Çok havaya girdim. Neyse 6 farklı öndeyiz. Arkadaşlar canım yokken bile adam vurmam kaç puan? Yorumlara yazın. Anne tavuk. Görüşürüz.
Ama ben hep o mor adamı sevmem zannetmiyorum ha. 8 zannediyorum.
Enemy down!
Sana da görüşürüz canım.
Hadi bakalım 23 kilo.
What?
Alman imkanı.
Arkadaşlar şu an iki kişi olduğumuz için adamları tamamen temizleyemiyoruz. Bak abi o 2 numara AVM'yi taktı ha. Helal olsun. Adam bak gene geliyor oradan. Benim arkadaşım benim mi?
Bomba atsa. Ama sayılmaz değil mi bomba? Öldüğü için.
Ölmedim ki.
Vay adam öldü sanırım bak.
Abi benim mermim kalmadı ha yalnız abi. Ben ölmüyorum ya sabahtan beri ancak adam öldürdüğüm için baksana şuna Efe. Terminator oldum bu sefer. 9 combo.
19. Orada bakın 23 kilo ya da 27 kilo. Bak gidiyor. Bak
Evet.
27 kilo yapmam imkanlı. Hadi 23.
Ya 2 numara. Abi niye ölüyor? Niye? Yani 2 numara niye? Yapacağım ben de öleceğim ha. Allah! Oy oy oy. Oy adamlar buradan geliyor. Oradan geliyor.
Enemy down!
Sıkma. Sıkma lan. Sıkma göster bakayım kafanı. 2 numara öldürdü mü onu?
Evet.
Oha. Sen ne çabuk oldu. Ya benim mermim kalmadı.
Reloading!
Son 40 mermi.
Tamam 20 kilo.
20 kill. Ya 2 numara abi nasıl ölüyorsun nasıl? Bak geliyor. Bekle.
2 numara kafası da adam.
Great. You're about to win.
Öldüm
The
Ama
arkadaşlar.
blue team is about to win.
Kombom bozuldu ya. Ya 2 numara.
162
Hani yeter artık. Gene öldüm ya. Abi bu adam mükemmel.
Ben bak oraya.
Killing spree for the red team.
Allah. Ne bu ya? Kurttuk. Oha arkadaşlar. Bunlar humaşa karşı.
Cover me.
Buradan gidiyor.
Burada ben yaptım. Ben altta yapamam var ya. M416 var.
Adamlar çıkmıyor orada.
2 numara başladı. Helal iki ya, aldık ikisini de bak. Sonra. Tamam. Sonra.
Blue team victory.
Yeah.
Yesin de. 20 kileş.
3
Ben olmayacağım da kim olacak MVP abim?
22 leş. Kalmaz lan.
20 kilo.
Hakan ben senin telefonuna verdim.
Arkadaşlar M762 bakın. Her şeyim M762 ile.
Hakan ben bir kere şey oynadım ambar senin telefonundan. Adamın biri 27 leş aldı.
Arkadaşlar
Hakan bir el daha.
yani şimdi biliyorsunuz ki ben başka bir şeyim ya. Yani bu leşler benim.
Hakan Mazlan oley, Hakan Mazlan oley. Oo.
Arkadaşlar biz Erdi'yle bile tartışıyoruz bu konuda. Erdi ambarda benden iyi değil. <laughs> Ben bana küsüyor. Oo bu ne?
Bir.
Silah silah üzerindeki herhangi bir yeri bir defa açık gibi yok yapmayacağım ki.
Silah boyayabiliyorum. Silah boyayabiliyorum hani.
Ne işim yapacak ben silah niye? Neyse arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abi bir kere de oyna.
Efe ile evet arkadaşlar artık oynayamayacağım.
Ama başpara olmuş kafayı
Arkadaşlar yani arkadaşlar Bir de bu şekilde yapmış olabilirim. Ve az sonra arkadaşlar No Live'da canlı yayında olacağız. Oyun oynayacağız ama PUBG değil. PES 2020 veya bir Brawl Stars'a bakarız arkadaşlar. Bugünlük PUBG yeter mi yetmez. Ama yani yok, canlı yayında gene PUBG oynayacağız ama ilk önce bir Brawl Stars'tan başlayacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun devamlı gelmesi istiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.